Meryem, sürpriz yumurtan nerede kızım? Oyuncaklar burada, peki çikolatası nerede? Kızım kim aldı çikolatayı? Orada biri var. Çığlık var, inanmıyorum. Kızım kaç. Kızım korkuyorum, gel buraya anneciğim, seni yiyecek şimdi. Kızımın sürpriz yumurtasını da almış, çikolatasını. Kızım senin kinder çikolatan da almış.
Gelme dedim buraya.
Aa, kaç kızım kaç.
Sen gelme dedim buraya. Sen gelme.
Kızım kaç.
Çikolatayı da yiyeceğim, seni de yiyeceğim. Sen Çikolatayı da yiyeceğim.
Aa, seni de yiyecekmiş, çikolatayı da yiyecekmiş kızım.
Seni de yiyeceğim. Kaçma.
Aa, kızımı bırak, kızımı bırak.
Kaçma. Kaçma.
Çığlık, kızımı bırakır mısın? Bırak.
Hayır, bırakamam.
Bırak.
Bırakmam onu. Gel buraya. Gel buraya.
Meryem çikolata. Meryem bırak, kaçalım kızım, gel kaçalım kızım.
Gel buraya.
Kızım al da kaçalım, al da kaçalım, al kaçalım.
Gel buraya. Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Al kaçalım, al kaçalım kızım.
Hayır. Hayır, vermem.
Kızım al. Aa, kızımı kaptırdım.
Bilmiyorum. Benim. Benim bu.
Kızım, hayır, kızımı alamazsın. Ver kızımı.
Aldım onu da aldım.
Hayır, hayır kızım.
Aldım.
Kızıma dokunamazsın kızım.
Hayır, benim.
Kızıma dokunamazsın. Çikolatanı aldım. Kızım gel buraya kızım gel.
Hayır, siz alamazsınız.
Hayır.
Hayır.
Hayır kızım, kızım. Kızım gel anneciğim gel. Gel çikolatanı aldık kızım gel. Gel çikolatanı aldım.
Geldi.
<laughs> Seni yendik, seni yendik.
Çikolatamı alamaz. Kimse,
Al sana.
kimse benim çikolatamı alamaz.
Al sana, al. Ah, Meryem bayılttım onu, gördün mü? Bayılttık onu. Kimmiş o? Aa, babaymış kızım. Kızım baba bize şaka yapmış kızım. Ama ben babaya çok hızlı vurdum. Bayıldı baba Meryem. Aa! <laughs> Hadi kızım babayı ayıltalım.
Aa, kolum ağrıyor.